Herkese merhabalar, kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2 dakikada soğuk kahve yapacağız. Malzemeleri açıklama kısmına bırakıyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. İlk olarak 4 tatlı kaşığı kahveyi ve 4 tatlı kaşığı toz şekeri ölçü kabıma alıyorum. Toplamda 500 milim olacak şekilde yavaş yavaş su ilave ediyorum. Bir yandan da kahveyi karıştırmaya başlıyorum. Hazır olan kahvemi buz kalıbına alıyorum. Donması için 1-1,5 saat arası buzluğa gönderiyorum. Kahveden yapmış olduğum buz küplerinin üzerine bir bardak dolusu süt ilave ediyorum. Soğuk kahvemin son hali bu şekilde. Tariflerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.